Efoli ile güzel bir günden herkese merhabalar arkadaşlar.
Baba,
Nasılsın Efoli? Efoli nasılsın? Nasılsın? İyi misin? Çok çok iyisin. Arkadaşlar cuma günü ben iş dönüşü Efoli'ye şu kitabı aldım. Ne mi anlatıyor bu kitap? Atıklar hakkında bilgi veriyor bize. Ve çok güzel bir kitap. Kitabı okuduktan sonra Efoli ile birlikte bizler de acaba atık olarak düşündüğümüz şeylerden güzel şeyler yapabilir miyiz dedik. Ve ne yaptık? Yaptık. Doğru mu Efoli? Doğru mu Efoli? Doğru mu? Doğru mu? Efoli doğru mu? Doğru. Evet arkadaşlar, çok güzel şeyler yaptık. Bunları dün Instagram'da sizle birlikte paylaştık ama şimdi tekrardan göstermek istiyorum. İşte bir fanatik kutu. İşte bir Efoli yazılı arabalı kutumuz. Bunları isterseniz kalem kutusu, isterseniz çok amaçlı kutu, isterseniz saklama kabı olarak kullanabilirsiniz tabii ki de. Biz bunları neyle mi yaptık arkadaşlar? İşte göstereyim arkadaşlar. Atık olarak atmayı düşündüğümüz ama atmadığımız şu kutulara yaptık arkadaşlar. Evet, bunları normalde içindeki gofretleri bitirdik ve atacaktık. Ama biz Efoli ile atmadık. Bunları sakladık ve bunlarla birlikte çok güzel bu şekilde şeyler yaptık arkadaşlar. Ve sizlere de okuduğumuz kitabı okumak istiyoruz bugün. Doğru mu Efoli? Okuyalım mı? Belki arkadaşlarımız da bizim gibi fikirleri değişir ve ellerinde olan şeyleri atmazlar artık. Onları değerlendirme gereği duyarlar. Doğru mu Efoli? Başlayalım mı okumaya? Başlıyorum arkadaşlar. Kitabımızın adı Atıklardan Harika Şeyler Yaptık. Tıpkı bizim gibi biz de çok harika şeyler yaptık değil mi arkadaşlar? Çok eskiden ördeklerin yaşadığı minik mi minik bir adada Bıcır ve Bıdık isimli iki ördek varmış. Bıcır ve Bıdık bunlarmış arkadaşlar. Bıcır da Bıdık da diğer adalara seyahat etmek istiyormuş. Ama gidemiyorlarmış. Çünkü tekneleri yokmuş. Aa, tekne yapmaları gerekiyormuş. Doğru mu Efoli? Doğru mu? Doğru, evet. Bir gün Bıdık plastik şişelerden bir yığın görmüş. O kadar çokmuş ki sayıları. Bıdık bunların adadaki diğer ördeklerin çöpü olduğu kanısına varmış. Tüm şişeleri toplayıp evine götürmüş. Bıcır bu şişelerle ne yapacağını sormuş ona. Bu atık şişelerle tekne yapmaya çalışacağız diye cevap vermiş Bıdık. Aradan birkaç hafta geçmiş. Bıdık atık plastik şişelerden çok güzel bir tekne inşa etmiş. Adadaki diğer ördekler şaşkınlık içinde kalmışlar. Plastik şişe gibi atıkların böyle güzel şeylerde kullanacağını gördüklerinde gözlerine inanamamışlar. Bıcır ve Bıdık teknelerine binip ada ada gezmişler.
Gezilerini bitirip eve döndüklerinde bir zamanlar atık madde zannettikleri pek çok şeyi kullanmaya başlamışlar. Dersler düzenleyerek arkadaşlarına atık maddelerin değerlendirilmesinin önemini anlatmışlar. Dersler hepsi için hem çok ilginç hem de çok eğlenceli geçmiş. Burayı çevirelim Efoli. Burayı çevirelim. Evet. Bıcır eski kıyafetlerin kumaşından eşya taşımak için çantalar yapabileceğini fark etmiş. Evet, eski eşyalarımızdan çantalar biz de yapabiliriz. Doğru mu Efoli? Doğru mu? Bundan sonra buna da dikkat ederiz. Eski cam vazosunu da tekrar değerlendirmiş. İçine küçük çiçekler dikip düzenli olarak sulamış. Bıcır ve arkadaşları evlerindeki sebzelerin... Ama devam etmem gerekiyor Efoli. Bitmedi. Arkadaşlarım merak ediyorlar devamında ne var diye. Gel bakalım. Gel bakalım Efoli. Şöyle getirelim. Evlerindeki sebzelerin tamamını değerlendirmeye başlamışlar. Artan yemekleri evsizlere dağıtıp pek çok hayat kurtarmışlar. Burnumuzu ellemiyoruz Efoli. Orayı çok yara yaptık çünkü. Bir gün Bıdık sahilde yatan yaşlı bir ördeğe rastlamış. Yanına gidip "Bayım, eviniz nerede? Evinize bırakayım sizi" diye teklif etmiş ona. Yaşlı ördek "Evim yok ki benim evlat" diye cevap vermiş. Efoli devam etsek ama arkadaşlarım merak ediyorlar devamında ne var diye. Belki de onlar da bizim gibi güzel şeyler yapacaklar. Hadi Efoli, hadi devam edelim. Burada kalmadık. Oraya sonra tekrardan döneriz. Şuradayız. Bir dakika. Neredeydik? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuradayız. Yaşlı ördek "Evim yok ki benim" diye cevap vermiş ona. Bıdık onu böyle bırakmamaya karar vermiş. Arkadaşlarını çağırmış ve birlikte atık karton kutularından, plastik şişelerden ve tahtalardan ev yapmışlar. Bunlar aynı zamanda çok iyi çocuklarmış değil mi Efoli?
Öğretmenim.
Evet, doğru. Yaşlı ördek Bıdık'a ve arkadaşlarına tek tek teşekkür etmiş. Bıcır da bir süre sonra onlara katılmış. Elinde aç ördeklere vermek için yemek dolu poşetler varmış. Bıdık ve Bıcır atık maddeleri kullanarak kendilerine mini mini güzel mi güzel bir dünya inşa etmişler. Eskiden olsa atık maddelerin yeniden değerlendirebileceği akıllarına bile gelmezmiş. Sahiden de atıklardan harika şeyler yapmışlar. Tıpkı bizim yaptığımız gibi arkadaşlar. İşte görüyorsunuz bizim yaptıklarımızı şu an ekrandan dolayı ters görünüyor. Ekran bize dönük olduğu için ters görüyor olabilirsiniz. Ama gerçekten harika şeyler yaptık arkadaşlar. İşte gülen yüzlü. Lütfen atıkları değerlendirelim. Bizim de yüzümüz böyle gülsün arkadaşlar. Bakın en arka sayfada da ne yazıyor? Bunu da okumak istiyorum özellikle sizlere. İnsanlar olarak bizler hiçbir şeyi mümkün olduğunca boşa harcamamalıyız. Evet, çok doğru. Daha sağlıklı bir doğa ve daha yeşil bir çevre için bu çok önemlidir. Atık maddeler pek çok şekilde yeniden kullanılabilirler. Birazcık yaratıcı düşündüğümüz takdirde atık maddeler bizim için hiç bitmeyen bir eğlence kaynağı haline gelebilirler. Evet arkadaşlar, bakın burada ne gösteriyor? Bir şişeden Çok güzel bir saksı yapmışlar mesela. Eski bir çerçeveyi değerlendirip onu tekrardan yenilemişler. Şurada çok güzel duvar süsü yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Şurada da dondurma çubuklarından çok güzel uçak yapmışlar. Biz neden yapmayalım arkadaşlar? Biz neden değerlendirmeyelim? Değerlendirelim, eğlenelim, öğrenelim, çevremizi koruyalım arkadaşlar. Doğru mu Efoli?
Kuku.
Doğru mu? Bir bak oraya Efoli şimdi. Gel bakalım. Gel bakalım. Arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı? Hadi bir şey söylemek ister misin arkadaşlarına? Mesela onları ne kadar sevdiğini söyleyebilirsin.
Dudu.
Ay söyle ama ne kadar seviyorsun arkadaşlarını.
Dudu.
Aa, çok çok ama söyle, sizi çok seviyorum de. Bir bak oraya.
Atati. Tati.
Sizi, evet, sizi çok.
Dudu.
Ama bir bak, göz göze gelmen gerekiyor ki inandırıcı olduğun belli olsun. Göz teması çok önemlidir biliyor musun Efoli?
Baba.
Evet. O yüzden inandırıcı olduğun bir insanın gözüne bakarak onun ne kadar sana karşı ciddi olduğunu, ne kadar seni önemsediğini anlarsın biliyor musun? O yüzden ekrana bakıyorsun Efoli. Hadi yaklaş bakalım. Yaklaş, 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 yaklaş. Sizi çok seviyorum bir de bakayım bak da. Hadi. Hadi hadi söylüyorsun. Ekrana bakıp söylüyorsun Efoli hadi. Ve kapatıyoruz ondan sonra. Hadi sizi.
Dudu.
Sizi.
Dudu.
Ama ekrana bakarak Efoli. Sizi.
Kudu. Dudu.
Çok. Ekrana bak, inanmayacaklar sana. Sizi çok seviyorum.
Daddy. Baba. Dudu.
Bay bay de yapsana Efoli.
Baba.
Bay bay. Hoşça kalın.
Dada.
Sevgiyle kalın.
Dada.
Efoli'nin maceralarına da lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın. Öptüm sizleri Efoli. Hadi bay bay arkadaşlar. Bay bay yap Efoli.